Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun. Günaydın. Günaydın. Hoş geldiniz.
Yaparsa Adem Murat Yücel Başkanım yapar diyorum. Alanya'da Adem Murat Yücel, Antalya'da Hakan Tütüncü Bey'e hep birlikte bir destek verirsek kazanan hem Alanya olsun hem Antalya olsun.
Alanya Belediye Başkanımız Sayın Adem Murat Yücel ekibiyle beraber 10 yıldır şehrimizin her tarafına eşit bir şekilde hizmet götürmek için canla başla mücadele ediyorlar. Biz başkanımızla seçim sürecine girdiğimizden beri maalesef büyükşehirinde yapması gereken sorumlulukların hesabını başkanımıza, bizlere, vatandaşlarımız soruyorlar. Sizlerden ricamız 31 Mart'ta bir oy Hakan Tütüncü Başkanımıza, bir oy Adem Murat Yücel Başkanımıza istiyoruz. Kazanan ülkemiz, kazanan Antalya'mız, kazanan Alanya'mız olsun diyoruz.
Ve aşınıza aş katabilmek için mücadelemi ekip arkadaşlarımızla birlikte verdik. Sizlerin desteği, sizlerin dualarıyla elimden geldiği kadar bugüne kadar getirdim. Tabii ki bunun içinde bir şehrin kimliğini, değerlerini de korumak önceliklerimizdir. Burada hem rentekarcıların hem de galericilerin sorununu çok iyi biliyorum. Çevre yolundan Mesela sanayi bölgesi ve galerici sitesini oluşturduğumuz bölgenin kolay bir süreç yaşamadık. Neden? Ben Alanya'da kamu yararı alarak bu dönem içerisinde kamu yararını alınarak imar planı değişikliği ve tarım arazisinden çıkarttığım tek yer sanayi ve galericiler ve rentekarcılar olduğu bölüm. Bu süreç kolay aşılmadı. Bu süreç tam 7 yıl sürdü. 7 yıl dışarıdan bakıldığı zaman o kadar bir kolay oluyor ki yeni planladığımız tarım arazileri ve bizim de şu anki konuşmamızın alan, yani konuştuğumuz yerin galericiler ve rentekarcılar sitesinin oluşturduğumuz alanda burası. Çevre yoluna sıfır, Buradan 30 metrelik yola birleşmesi hem buradan 30 metre geçiyor, hem buradan ve de buradan da 50 metrelik karayolları Gazipaşa hattı geçiyor. Eğer sizlere Allah izin verirse bu yıl sonuna kadar bu 40 dönümlük araziyi sizlere teslim edeceğim. Hem ticaret alanı hem de galericiler ve sadece imar planı da işlendi. Hem sanayi çözüyoruz, hem üniversiteyi çözdük. Bak üniversite çözüldü, sanayi çözüldü. Galericilerle, rentakarcılarla çözdük mü şu şehirdeki kimlik arayışını hep beraber göreceksiniz. Ben şimdi sizlere 5000'lik bir başkanlara vereceğim. Da dosya halinde vereceğim. Sizlere de herkesi bir daha anlatıp sizlere izah etsin yani. Resmiyetlerini de vereceğim. Ama şunu bilmelisiniz, 7 sene uğraştım. Abi kamu yararı.
Allah seni başımızdan eksik etmesin başkanım.
Amin. <laughs> Ya tek Alanya'da çıkardığımız kamu yararını alıp da tarımdan çıkardığım tek yer. Abi 3 tane bakan.
Biz sizden önce de uğraştık buna, biz Cengiz Bey zamanından beri uğraşıyoruz.
Evet.
Eski galericiler biliyorsun. Olmadı, bir türlü olmadı.
Abi üniversitenin olduğu yerde 80 tane dava vardı.
Bizim elimizden tutan olmadı.
Hazine davaları, 2B davaları, oradaki vatandaş davaları. Onları şu andaki üniversitenin olduğu yerde toplayabilmek. Ya ben üniversite tapuyu 2021 yılında tapuyu verdim. Tamam mı? Verdiğim zaman da okulda 10 tane fakülte vardı. Daha Türkiye'de böyle bir şey yok. Bu kadar riski kimse almaz.
Allah razı olsun başkanım.
Vallahi almaz. Bu şehrin gelişimine değiş.
Yolun bahtın açık olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Biz bu şehri seviyoruz. Sizleri de seviyoruz.
Sağ olun. Biz de sizi seviyoruz.
Hani insanı yaşat ki devlet yaşasın diyorlar ya.
Onun için buradayız yani.
Olur.